Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere sıfır x c sıfır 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 yedi b hatasının çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar çok basit ve de çok kolay. Ayrıca çok da zamanınızı almayacak. Ee, ilk olarak benim size linkte verdiğim, aşağıdaki açıklamada verdiğim linke gireceksiniz. Tıklayacaksınız. Ardından size bir Mediafire hesabı açılacak. Yani Mediafire hesabı açmadan, kaydolmadan dosya indirebiliyorsunuz zaten. Ee, bu benim arkadaşımın eklediği bir dosya. Yani güvenilir son derece. İsterseniz taratabilirsiniz indirmeden önce. Ee, şimdi fazla uzatmadan hemen göstereyim nasıl yapacağınızı. Ee, ilk olarak buradan sıfır x c sıfır sıfır yedi b rar yazıyor gördüğünüz üzere. Burada e, ile açılabilir diyor. Yani burada P C için WinZip veya Mac için WinZip ile açılır diyor. Eğer siz Mac, MacBook kullanıyorsanız e, Mac'in, Mac için WinZip'e ya da e, eğer normal P C için WinZip kullanıyorsanız da P C için WinZip'e tıklayacaksınız ve de size açacak. E, ben Mac kullanmıyorum. P C kullanıyorum. Normal bilgisayar. Yani Windows kullanıyorum. Ee, buradan gireceksiniz. Download diyeceksiniz. Zaten benimki şu anda yükleniyor. Ve de next next diyerek kuracaksınız bunu. Bu kadar basit. Ardından ee, bizim bu dosyamızı, bir dakika, nereye girdim? Bizim bu dosyamızı indireceğiz. Hemen insin. Download. Evet. Şu anda dosyamız iniyor. Dosyamız indikten sonra ne yapacağımızı da birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, e, dosyalarımızı yükledik. WinZip'imizi kurduk. Ardından da bize böyle bir ekran geldi. Tabi eğer o dosyamızı açarsak. E, şimdi burada hem otuz iki bit hem de altmış dört bit var. Biz hangisini seçeceğiz ve bunu nereden bileceğiz? E, bilgisayarınızın sürümünü görmeniz lazım. Bilgisayarınızın otuz iki bit mi yoksa altmış dört bit mi özelliği taşıdığını görmeniz lazım. E, benimki altmış dört bit. Peki e, siz bu özelliğinizi nereden göreceksiniz? Hemen onu da göstereyim. Sistem türünüze e, göz atmanız gerekiyor. Ben de altmış dört bit, altmış dört tabanlı işlemci yazıyor. Eğer sizde otuz iki bit, otuz iki bit tabanlı işlemci yazıyorsa e, otuz iki bit tabanlı işlemci indireceksiniz. altmış dört bit yazıyorsa altmış dört biti indireceksiniz. E, videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bizden ayrılmayın.